Netice pozitif. 2 aylık. İstenmeyen bir hamilelik mi?
Hı hı.
İsterseniz kürtaj için gün verelim size.
Yo, ben daha sonra...
Siz bilirsiniz. Ama kürtaj için 2 haftanız var. Aklınızda olsun.
Sağ olun.
Of. Ah. Ah ayıcıklarım. Ah mahvoldum. Mahvoldum.
Serkan, konuşmamız lazım.
Yelda'cığım dur bir izin ver ya. Görmüyor musun halimi?
Tek kötü durumda olan sen değilsin Serkan. Benim de problemlerim...
Bir tanem tamam haklısın. Seni çok ihmal ettim ama isteyerek mi güzelim? Vakit mi bıraktılar kocana?
Beni bir dinlersen meselenin seninle ilgisi olmadı.
Hayatım, söz veriyorum her şey düzelecek. Babam sonsuza kadar beni tersanede bırakacak değil ya. Bir kurtulayım şuradan. Her şeyi konuşacağız. Vallahi.
Beni bulursan konuşuruz.
Of. Oh.
Bir saniye. Serkan.
Ah, Allah. Ah.
Seni arıyorlar, seni. Akşam yükleme varmış.
Yapma ya babacığım. Öyle miymiş? Alo. Tamam. Ne? Ne alakası? Tamam. Geliyorum ben, tamam.
Demek ki işler bitmeden dönmüşsün.
Yok babacığım, ben acil bir durumda arayın demiştim. O zaman ben gideyim müsaadenizle.
Serkan! Bu ne olan burada bu? Ha? Bu ne?
Evet.
Fesubhanallah ya Rabbi ya Resulullah.
İyi akşamlar babacığım.
Hadi be.